Herkese selamünaleyküm, herkese merhabalar. Arkadaşlar, dizel enjektörlerinizde, yani enjektörler diyelim, enjektörlerinizde bir sorun var ise yapmanız gereken, kontrol etmeniz gereken, özellikle bakmanız gereken bir durum vardır. Kısaca ondan bahsedeceğim. Benzinli enjektörlerde olabilir, dizel enjektörlerde olabilir. Öncelikle arkadaşlar, şurada enjektörü besleyen aşağıda dizel bir yakıt pompası vardır. Yüksek yakıt pompası. Bu dizel yakıtı enjektörlere basınçlı bir şekilde yakıt göndermektedir. Püskürtebilmesi için. Yani gönderilen yakıt, şu borudan gelen yakıt enjektöre vardığında bu çeşme gibi oraya akmamaktadır arkadaşlar. Depodan gelen yakıt mazot pompası tarafından enjektörlere gönderiliyor. Enjektörlerinizde de bir sorun var veya duman atıyorsunuz veya enjektörlerinizde sorun var denildi. Bunun kısmen nasıl anlaşıldığını şu şekilde yapabilirsiniz. Enjektörlere gönderilen yakıt hiçbir zaman arkadaşlar gönderildiği gibi yakılamaz. Yani şu boruyla enjektörü ucundan inip de silindir bloğuna bir boru dolusu yakıt gönderilemez. Onu yakamaz araç. Onu patlatma hacmi için çok yüksek C C'li motorlar lazım. Ona göre boru dönülüyor ama hiçbir zaman giden yakıt direkt yakılamaz. Püskürtme meydana gelmesi gerekiyor. Gönderilen yakıtın tekrar depoya gitmesi tasarlanmıştır. Bu da geri dönüş tahliyedir arkadaşlar. Bütün dizel araçlarda ve benzinlerde görebilirsiniz. Şurada geri dönüş tahliye olayı vardır. Enjektörlerin tepesinden çıkar. Modele göre farklılık farklılık gösterilebilir. Enjektöre, bu boş enjektör farklı farklı Delphi'nin olur. Yani marka marka değişebilir. Yandan çıkar, buradan çıkar, buradan çıkar vesaire yani. Ona takılmayın. Enjektörün geri tahliye olayı vardır. Bu geri tahliyeler kontrol edilmeden kesinlikle enjektörlerinizde bir hata var demeyin arkadaşlar. Enjektör geri tahliyelerden nasıl kontrol ediyor? Bir enjektörün kısmen, yani yüzde yüz bir sıkıntı var mı? Onun çözümlenmesi için kendi çalışmasında, solenoidleri kastetmiyorum. Ee, bir onlardan elektrik gelmesi zaten bu tetiklenemez. Bunlar solenoid olduğu için, kara düzen olmadığı için elektrik gelmektedir arkadaşlar. Onu belirtelim. Videonun sonuna atacağım videoyu seyretmeden karar vermeyin. Bu enjektörler tahliyeler açıldığında aynı ayarda mazot gelmelidir. Bundan da, bundan da, bundan da, bundan da. Sırası fark etmez. Yani bundan damla gelip bundan akıyorsa, bundan da akıyorsa, bundan da akıyorsa bunda bir sıkıntı var demektir. Arabada bir tekleme sıkıntısı var, enjektörde sorun algılanıyor. Yani bundan akıp da bundan damla, bundan akıyor. Yani buradaki sorunu kısaca mantığını çözmeniz amacıyla videonun arkasına ufak bir video ekleyeceğim. Ona mutlaka bakın arkadaşlar. Yardımcı olacağını düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Videoları beğeniyorsanız abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Öğreneceğiz de. Bak artıyor. Böyle yavaş atıyor.